Evet gençler, şimdi 2018 sorularımızla durmadan yolumuza devam edelim. İlk sorumuz 61. sorumuz bir araştırma sorusu diyor ve bir araştırma sorusunda kız çocuklarının motor performansı aynı zamanda bakın ne yapıyor erkek çocuklarıyla, değil mi? Biraz kıyaslama sorusu olmuş ve soruda bize diyor ki bu bulgulara düşen bir örnektir diyor. Bakın dikkat edin, ters düşen, aykırı düşen bir örnek diyor. Peki burada ne diyor? Cinsiyet farklı, sosyal ve kültürel açıdan farklılık gösteriyor. Genel olarak kız çocukları ince motor, erkek çocukları ise kaba motor becerileri yönlendirdiği söyleniyor. Bakalım. Kız çocukların örgü örme, ince motor daha çok teşvik edilmesi buna uygun bir örnek. Beden eğitimi dersinde erkek çocukların arasında koşu büyük kas. O yüzden bu da uygun bir örnek. Küçük çocukların seksek oynarken oyunu sadece kız çocuklarına dahil etmesi. Bakın şimdi bu konuyla hiç alakası olmayan, yani alakasız bir örnek. Erkek çocukların yapboz oynama konusunda daha teşvik edilmesi. Şimdi yapboz küçük kasla ilgili değil mi? Bakın dikkat edelim, küçük kasla ilgili. Erkek çocukların futbol oynarken oyunu sadece erkek arkadaşlarına dahil etmeleri. Şimdi burada cevabımızın Denizli olması gerekiyor ama C ile E seçeneği de paragrafla hiç alakası yok. Yani ters düşmüyor, alakasız düşüyor. Yani konuyla bağlantılı olmadığı için cevap Denizli. Yani biz burada sorudan dolayı neyi bulacağız? Küçük kasa yönlendirilen erkek çocuklar ya da büyük kasa yönlendirilen kız çocuklarını bulacağız. Evet, diğer bir sorumuza geldiğimizde bu sefer bu arada 61'den başlamışız, sıkıntı yok. Hangisi diyor gelişimin hangi ilkesiyle açıklanır diyor ve diyor ki birinci sınıf öğretmeni Tuğba Hanım ilk dönem sonunda geneli akıcı okuma vesaire, Can ise henüz arkadaşlarına vesaire ulaşamamış. Bu durumda ne yapmış? Grupla neyi kıyaslamış arkadaşlar? Can'ı kıyaslamış değil mi? Bir kıyaslama var. Bu durumda Can bu durumda diğer arkadaşlarından niye daha geride kalmış diye sormuş. Bir kere nöbetleşelik yok. Tüm alanlar yok değil mi? Genelden özele yok. Şimdi bizim için kalıtım ve çevre için genel anlamda kalıtımsal bir problemden ya da çevresel bir problemden bahsedilmediği için cevabımızı deniz olarak cevaplamamız daha doğru. Devam. 62. sorumuz bu sefer bize hangisiyle açıklanır diyor. Soruyu okuduğumuzda Piaget ile ilgili bir soru ama temel kavramlarıyla ilgili bir soru. O yüzden tam olarak yaşta çözebileceğimiz bir soru değil. Dönem sorusu değil. Temel soru. Şimdi bakıyorum şıklarında hemen hemen neyle ilgili hepsi Piaget'in temel kavramları. Ama ben hemen anahtar kelime olarak şunları hatırlıyorum. Özümseme aslında neydi özünde? Bir genellemeydi. Düzenleme neydi? Bir ayırt etme ve büyük ihtimal en çok karışan kavramlar olduğu için bunlar üzerinde duracaktır diye düşünüyoruz ve bakalım. 3 yaşındaki Kaan meyvelerle ilgili bir eğitici oyun oynuyorlar ve bakın Kaan üzerindeki karpuz resmi göstererek nerede bu topun diğeri diyor. Yani Kaan, bakın dikkat edin, kendi şemasıyla açıkladığı için ne yapmış? Bütün yuvarlak şeyler toptur diyerek özümsemiş de. Bakın o yüzden cevabımız ya A ya C oluyor. Peki bakalım öbür tarafa. Bir telafim var, ödünlemem var yoksa ayırt etmem var. Bakalım o top değil karpuz diyor. Hemen ne yapıyor?
Onu düzeltip bu şekilde ne yapıyor? Kerem bu ifadesi hemen ne yapıyor? Bakın düzenleme. Yani onun söylediği top ifadesini hayır diyor. O bir şey nedir? Karpuz diyerek ne yapmış oluyor? Kendi şemalarını uydurduğu için bu da düzenleme olarak tanımlıyoruz. Diyelim ve devam edelim 63. sorumuza. 63. sorumuz bu sefer diyor ki bilişsel gelişim kuramına göre hangisi somut işlemler dönemdedir? Hemen neydi? Somut işlemleri ben hatırlıyorum. 7-11 yaş diyorum ve 7-11 yaş arasında çocuklar ne yapıyordu? Tersine çevirebiliyordu, korunum kazanabiliyordu ve tümevarım yapabiliyordu. Bakalım. Aslı elindeki bütün çikolatayı 3 parçaya bölüp artık daha fazla çikolatasının olduğunu söyleyen babasına çikolatasının çoğalmadığını, hala aynı kaldığını, yani Aslı korunum kazanmış, tam bir somut işlemler özelliği. Bir kere 1 olacak. Birin olmadığı seçenekleri eledim. Güngör oyuncak sepetindeki çeşitli renk ve boyutlardaki blokları sınıflandırma sistemi sadece renklerine göre için tek yönlü düşünme olduğundan dolayı burası işlem öncesi dönem 2'nin olduğu seçenekleri eledim. O zaman bakın eleyerek gittiğimde cevap Bursa olarak yine de kontrol ediyorum. Ünal sınıfında cam kase getirmesini söyleyen büyük olan mı küçük olan mı diyerek ne yapmış? Bakın iki yönlü sınıflayabilmiş. Üçüncü soruda örneğe baktığımızda Murat mama sandalyesinde diyor. Mama sandalyesi çocuk zaten 0-2 yaştır. Direkt bakın yaştan eledim. Devam. Diğer bir sorumuz bu sefer bize alan diye şöyle diyelim biraz kapsam dışı bir soru gelmiş. Sonuçta KPSS gelişim psikolojisi içerisinde çok bahsedeceğimiz kavramlar yok ama günlük dilde ya da ders içerisinde bahsedeceğimiz kavramlardan oluşmuş. Şöyle baktığımızda yani çok da yabancı kavramlar değil aslında ama tehlikeli, tepkisel koşullama bir klasik koşullama, onu biliyorum. Sosyal kabul, bireylerin kabul edilmesi, bakış açısı, onun açısından anlama vesaire gibi düşünebilirsiniz. Toplumsal referans, toplum baz alma, ayna tepkiler ise bireyin, hani bilmiyorum ama sınav anında şöyle yorum yapıyorum. Aynada bir insan nasıl tepki verir? Aynısını verir. Bakalım sorumuz okuduğumuzda. İlgili araştırmalarda yaklaşık 2. ve 3. aydan itibaren bebeklerin canlı ve cansız yüz ayrımı yapmaya başladıklarını, ayrıca ilerleyen aylarda yüz ifadelerinde karşılaştıkları kişinin mutlu, üzgün gibi durumlarını algıladıklarını, yani kendi tepkilerine bir de buna göre karar verdiklerini gösteriyor. Yani bu şunu diyor. Diyor ki annem gülüyorsa o zaman ben de ne yapayım? Güleyim. Yani annemi referans alayım diyor. Buna da biz yani toplumsal referans diyoruz. Kabul etme yok. Başkasının bakış açısıyla bakma yok. Klasik koşullanma yok. Değil mi? Olduğunu oynuyor. Yani annesi ağzını açınca o da ağzını açsa ayna tepki olabilir. Ama burada annesi üzülünce ben de üzüleyim gibi şekilde yorum yapıyor. Gelelim 66. soruya. Pardon, 65. sorumuz var gençler yukarıda. 65. sorumuz bu sefer diyor ki savunma mekanizması diyor. Hemen anahtar kelimelerimi yazıyorum. Özdeşleşme bizim için neydi? Taklitti. Başkasını taklit etme ya da başkasını dikkate alma. Yüceltme, toplumun hoşuna gidecek hale getirme.
olarak ifade ediyoruz. Mantığa bürünme, bahane bulma olarak ifade ediyoruz. Gerileme daha önceki savunma mekanizmaları, daha önceki gelişim dönemi olarak ifade ediyoruz. Yansıtmada başkasını suçlama. Kişi kendinden bilirmiş işi. Bakalım. O zaman benim kızım, oğlum tabii ki başarılı olacak gibi açıklamalar yapmakta. Kendi çocuklarının başarılarını ortak sayarak doyum sağlamaktadır. Yani ne yapıyor? Diyor ki benim çocuğumsa ha benim çocuğum ha ben. Yani çocuğuyla özdeşleştiği için bu durumda ne yapıyoruz arkadaşlar? Özdeşim kurma olarak ifade ediyoruz. Gelelim 66. soruya. Bu sefer 66. soru Erikson sorusu. Erikson sorusunda ben ne yapıyorum? Yaş, epigenetik ilke gereği. Meriç ile babası arasında ilişkili özellikle son dönemlerde çatışmalı bir hal. Ben en azından gelişim psikolojisi bilgisi açısından bu çocuğun ergenlik döneminde olduğunu tahmin edebiliyorum. Ama devam ediyorum. Oğluna bir şeyler konusunda da çok istekli. Yani ona yol gösterici, yani rehber olmak istiyor. Bu da hemen ben düşünüyorum buradan yola çıkarak. Diyorum ki bu baba 30-65, çünkü üretkenlik dönemi özelliğidir rehber olma. Öyle değil mi? Vesaire. Kendini sorumlu tutuyor. Meriç ise babası saatler geçirmekteyse arkadaşlarıyla, akranlarıyla değil mi? Burada da akranlar. Bu da 12 yaş oluyor. O zaman soruya bakalım. Meriç'le kimi soruyor? İhsan Bey soruyor. Meriç kimlik döneminde ergenlikte olduğu için yaşı gereği kimlik olacak. Babası ise üretkenlik olacak deyip epigenetik ilke gereği hemen ne yaptım? Bursa seçeneğini cevapladım. Devam. 67. sorumuz bize bu sefer bağlanma stilleriyle ilgili bahsetmiş. Bağlanma stilleri kimin bağlanma stili arkadaşlar? Yetişkin. Yetişkin bağlanma stili neydi arkadaşlar? Korkulu bireyler ne çevreye ne de kendine değer vermiyordu. Güvenli bağlanan bireyler ikisine de değer veriyordu. Saplantılı bireyler kendine değer vermeyip çevreye veriyordu. Kayıtsız bireyler ise kendine değer verip çevreye değer vermiyordu. Bakalım şimdi hangisi doğrudur diyor. Güvenli bağlanan bireyler kendilerini sevmeye değer görürler. Doğru. Kayıtsız bağlanan bireyler düşük öz saygıya sahiptir. Tam tersi kendine değer verdiği için yüksek öz saygıdır, eledim. Korkulu bağlanan bireyler yakın ilişki kurmaktan kaçınırlar. Kendine ve çevreye bir soru işareti yine de değil mi? Diye okuyalım. Saplantılı bağlanan bireyler kendilerini değerli bulur. Tam tersi değersiz bulurlar. O yüzden cevabımızı 1-3 olarak işaretledik. Bakın hemen artı eksiyle çözdük. Bütün soruları böyle çözeceğiz. Evet. İyi çözüyorum değil mi soruları? Evet. Çok pratik. Devam. 68. soru. Piaget yaş değil mi? Yaş olacak. O yüzden Emre, Ege ve Arda'nın yaşlarına bakacağız. Ahlak gelişimiyle ilgili. Emre, Ege ve Arda. Emre'ye bakalım. İlkokul öğrencisi Emre dediğine göre bu Emre 6-12 yaş arasında olduğu kesin. O yüzden Emre'nin dışa bağlı olduğunu hemen eledim. Abisi Ege dediği için bir yaş belli değil. Birlikte Emre'nin sınıf arkadaşı falan diyor. Bakın 15 yaşındaki Arda dediği için de Arda 15 yaşında olduğu için Arda da özerk ahlak kesin. Bakın yaşlı hemen eliyorum. Arda'nın özerk olmadığı nere var? C var. C dedim. Cevap ya A ya E. Bakın yaşlı ikisini indirdim. Peki Ege özerk ahlakta mı yoksa dışa bağımlı mı? Hemen şuna bakıyorum. Eğer Ege niyet sorguluyorsa cevap A. Sonuca bakıyorsa dışa bağlı. Bakalım.
Ege bu partide çoğu kardeşi gibi 8 yaşında olan çocukları saklambaç oyununa kalır. Evin içerisinde rahat oynayabilmeleri için kuralların bazılarını değiştirmesi önerilir. Ancak Emre ve arkadaşları kuralını değiştirmez ve buna karşı çıkar. Yani Ege kural değişebilir diyor. Kuralın değişebilir olduğunu savunduğu dönem neresidir? Özerk dönemdir. O yüzden cevabımızı Adana olarak hemen belirliyoruz. Devam. Son sorumuz arkadaşlar. 69. sorumuz Kohlberg'in ahlak gelişim sorusu. Soruda bize hemen hangi dönemdedir diyor. Ben hemen ne yapıyorum? Bunları ne diyordum arkadaşlar? Gelenek öncesi mi? Eğer gelenek öncesi ise bencil. Geleneksel düzey ise sencil. Gelenek ötesi ise arkadaşlar tabii ki insancıl olarak ne yapıyoruz? İfade ediyorduk. Peki okuyalım. Pelin ve Yücel. Pelin ne diyor? İnsanların can güvenliklerini sağlamaya çalışırken ölmeleri ne kötü bir şey. Ülkelerin göçmen politikaları savaştan kaçan insanın içinde bulunduğu durumu değerlendirerek düzenlenmeli. Yani bu diyor ki insan hayatı önemli. Yani Pelin bir kere burada nokta koyalım yanlış anlaşılmasın. Gelenek ötesi olduğu kesin. O zaman cevabı ne olacak? Ya D, ya C ile D'yi eleyeceğiz Pelin'le ilgili. Ya A ya B ya da E olacak. Peki şu tarafa bakalım. Şimdi Pelin'in yoluna şaşan Yücel ne diyor? Ülkeler göçmen politikaları her duruma göre değişiklik kadar çocuk oyuncağı olmamalı. Her şey usulüne uygun olmalı. Herkes bu şekilde başka ülke sınırını geçtiğini düşünsene. Yani ne yapıyor bakın? Kurallar, kanunlar önemlidir diyor. Bu da kanun düzeni evresidir. O yüzden cevabımız Bursa. Bakın önce Pelin'den eledim, sonra Yücel'den sorunun cevabını buldum. Okey midir arkadaşlar? Evet. 2019'da görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.